Bismillah dedim. Yani kardeşim bilmeyen insan yok. Bunu hiç unutmayın. Bilmeyen insan yok. Ama işte bildiğin ne? Bildiği ne adamın? Ve bilgilerinin üzerinde bilgi olduğunu bilmesi de lazım insanın. Yani kalbin çalışması lazım. Yani nasıl desek, bu oyunlarda hatırladınız mı? Bölüm bölüm ya, birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm gider ya. İlahi rızada aynıdır. Oyun gibidir. İlerlemek lazım. Şimdi bildiğini zanneder insan, sanan insan odur. Sanan insan zihninin esaretindedir. Zihni de akıl kullan, nefsi de içine koy şimdi. Orada o mutludur. O ona yeterlidir. Gerçekten de ona göredir. Ama bu hapis ediyor insanın zihnini. Zihnin açılması lazım. Zeki zihin dediğimiz et mi? Yok. Ruh. Yani gönül. Bu kapıdan içeri bir mürşidin girmesi lazım. Onu içeri soktuğu zaman insan başlıyor hikaye. Nasıl şimdi hani diyoruz ya, size de bize şu verilen verilir. Ama kaideler böyledir işte. Tabii bunu ilk önce delalet, hidayet çözümlemesiyle kişi kendine bunu yardım olarak sultandan bilerek yapacak taklidi. Sonra bu insanın içinde, <clears throat> yaşam içinde yürürken, dolaşırken artık o onu öyle benimseyecek ki bu kafaya çıkacak. Yani bildiğinin üstünde bilgiler var. Hedef o olacak. Şimdi yoksa herkes bildiğinden emin. Onu bana yeter diyor. Esir düşüyor. Çünkü niye? Aklı selim olmuyor. Yani Kur'an ve sünnet nasihate uygun bir modda değil insan. Sanıyor. İşte o sanması, işte iki de işittiği zaman, bilgi de depoladığı zaman nefis büyütüyor. Hatırlayın, nefis büyüyor. Halbuki insanın odaklanması gereken şey ne? Namaz için abdest değil mi? Bu kadar basit şey için işte bu tasavvufta buna ulaşmak için de insan istenileni yapması lazım. Şimdi insana yani yapması gereken söyleniyor ama insan oraya odaklanamıyor. İşte o yüzden de isabetsiz oluyor, bilgiler cebe iniyor. Bu daha da çok nefsi güçlendiriyor. Çünkü niye? İşittiklerini aldığı zaman nefisi de insan bilmediği için Rabbini de bilemez. Ama inanç var. Ama bu inanç düzgün inanç değil. Sıhhatli, afiyetli bir inanç değil. Sıkıntı burada. Kişi bu sefer ne yapıyor? Uzak duruyor. Nereden? Nasihatten. Halbuki nasihatte ona söylenen en önemli şey hidayet, delalet. Bunu sindirmesi lazım. Bu sindirebiliyorsa zaten Rabbil Alemin o kimseyi zaten hidayetini alıyor. Kişi de ne yapıyor? Delalet bölümüne geçiyor. Haddi aşmıyor. Ondan sonra yapacağı her şey Allah Celle Celaluhu uyduğu için. İlimsiz Allah'a uyulmaz. Zanla Allah Celle Celaluhu uyulmaz. Uyulduğunu zannedersin. Çünkü esfelini anlatıyoruz değil mi? Yahudi de öyle zannetmiyor, Hristiyan. Bütün herkes öyle zannediyor.
Ama niye? Yapı öyle. Etten kemiği çıkartacağız. Nefsten bahsediyoruz değil mi? Ruhtan bahsediyoruz. İşte bu zaman ne olacak? Bildiğinin düzgün olmadığını bileceksin. Asıl bilenlerin kim olduğunu bileceksin. Haddi bilme işte. Neye muhtaç olacaksan, ne istenecekse artık sana yardım edilecek. Ama bu boyutu geçmek şartıyla. Şimdi bu boyutta kaldıktan sonra bu bilgiler alındığını zanneder. Çünkü niye? Türkçe konuşuluyor, radyo dinliyorsun, müzik dinliyorsun, algılıyorsun. Aynı insanın refleksi bu sohbetlerde de aynıdır. Yani maksat gayenin dışına çıkılıyor. O maksat gayenin dışına çıkıldığı zaman da iş böyle sarma sarışık, karma karışık oluşuyor. Bu böyledir. O yüzden çok dikkat etmek zorundayız. Öteki türlü olmaz. Yapalım mı ya? İnsan dikkat etmiş zorunda. Çünkü nasihatler insana fayda vermesi lazım. Fayda vermeyen nasihat olur mu? Değil mi? Fayda vermiyor adı üstünde. Fayda vermiyor. O zaman o nasihat ne yapar insanı? Besler. Neyini besler peki? Nefsini. Çünkü bu insan zaten nefsi anlayamıyor. Yani kendinin nefs olduğunu anlayamıyor. Aynada gördüğü kimliğindeki şey, o varlığı var ya, çünkü o anda bununla yürüyorum. Bu varlık benim bu. Burada kalmış bu. Zahirde burada kalmış bu. Manaya zaten geçiş yapamaz. İnsanın Allah'tan faydalanması için Allah'ın ilmine, çünkü nasihatler, bak şimdi burada ne yapılıyor? Nasihat. <laughs> Nasıl geçilir, nasıl geçilmez bak. Bunlar Allah Celle Celaluhu'nun bir nimetidir. İlimden doğar. Bu şimdi şahsın kendi şey değil ki. Allah konuşturuyor. Net çıkıyor piyasaya. İnsanın yapması gerekenin çıkıyor değil mi? Yapması gereken çıktığına göre yapılması lazımlar yapılacak. Yani benim kalbim temiz, ben abdestsiz de namaz kılarım. Modunu düşünsene, zahirde geçerli mi? Değil. Zahirde geçerli değil. Ama nasıl? Adam kafasında, zihninde öyle inanmış. Ona inanmış bu adam. Onu değiştiremez. Nasıl değişecek peki? Kendi değiştirecek. O yüzden delaleti, hidayeti, hidayet zannetmek ahmaklıktır. Büyük nimet gidiyor. Sonrası beslenmektir. Bak şimdi nice esvelin insanları görüyoruz. Ne yapıyorlar? Hakikati işitmiyorlar mı? İşitiyorlar. Ne yapıyorlar?
Tövbe edebiliyorlar mı? Yok. Düzelme için bir şey var mı? Yok. Neden? Peki bu? Şimdi o kendince masum. O kendince aciz bilmem ne. Kendince ama ilim olduğu zaman ne diyoruz? Hayır kardeşim. Bilerek seçmiyorlar. Bilerek tercih etmiyorlar. Neden peki oluyor bu? Yine ilim diyor ki bize kendi seçilmişliklerini bilmem nelerini bırakmak istemiyorlar. Neyle yapıyorlar bunu? İradeleriyle. Peki bu irade ne? İşte nefis. Nefis. Dikkat edelim, uyanık olalım. Bu iradeler böyledir. Yani insan çok uyanık olmak zorunda. Yoksa öteki türlü olmuyor. Oluyor mu? Olmuyor. Oluyor mu? Sonra 5 lira atarım ben sana. <coughs> Oluyor mu? Olmuyor. Ama adam bunu da işitmesine rağmen <coughs> sorun yapıyor mu? Yapmıyor. İşte emmare de ona benzer. Emmare yalnız biraz düşünebiliyor. Böyle bir tık daha düşünüyor. Yani hakikati uyanıyor anda. Peki ne yapıyor? O da kalkıyor, odaklanacağı yeri bırakıyor. Odaklanacağı yeri bırakıyor, bilgi peşine düşüyor. O da ne? Sıkıntı işte. Çünkü niye? Bir insanın başı, niyeti yani, başı güzel olacak. Sonrası güzelleşsin. Ama bir insanın başı, niyeti düzelmedikçe içindeki nefsi hakikatini bilemez. Çünkü nefsini bildiğini zanneden insanlar hatta Rabbini bildiğini iddia eden insanlar. Ha bugün de delil veriyorum. Bütün esvelinler için dünyada. Hangi inançta olursa olsun o inancın dindarlarının hepsi aynı kafada. Yaradan'ı biliyorlar. Yani kendi inancında Allah Azze Celle şirke düşenler de var. Onlar da aynı. Kendi inançlarının doğru olduğuna inanıyorlar. Onu kabul ediyorlar. Şimdi İslam'ı bütün dünya biliyor artık. Ama bak niye hakikate gelemiyorlar? Çünkü kendi inançlarının doğru olduğuna inanıyorlar. İşte bu diyor, Müslüman alemindeki esfelinler de aynı kafada. Bir de onlar daha kuvvetli oluyor. Neden? Namaz niyazda olduğu zaman daha da kuvvetli oluyor inançları. Yani kesinlikle yanlış bir yolda değilim diyor. İçinde şey var bunun, kemalet arzuları var, tripleri var. Bir de böyle bakalım, uyanık olalım, dikkat edelim.